Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Ee, bugün sizlerle <clears throat> yeni bir e, bilgisayar hakkında şeyler, bilgisayar hakkında bir şeyler yapma, hani mesela girişini falan, e, ona da hoş geldiniz. Nasıl söyleyeceğimi bulamadım. Ben de böyle yapayım dedim. E, evet arkadaşlar, bugün sizler ile birlikte e, bilgisayarımızın nasıl boş yerini depoda, yani D diskine, C diskine nasıl e, boş yer aktarabileceğimizi söyleyeceğim. E, evet arkadaşlar, ilk önce MiniTool e, Partition Free diye bir uygulamamız var. Ay, yani programımız var. Onu açıyoruz arkadaşlar. Ve daha sonra bir, bir ekran çıkıyor karşımıza arkadaşlar. Ne yapacağız burada? Burada arkadaşlar MiniTool Partition Wizard Free diye bir şey var. Ona basıyoruz. İşte gördüğünüz gibi. Hem D diski hem de C diski. Hangisine basacağız diyorsunuz arkadaşlar. C diskine sağ tıklayıp burada şimdi böyle şeyler çıkıyor arkadaşlar. Buradan Extend, yani format D T, yani mo, yani böyle dördüncü sırada Extend var, ona basın. Ve böyle bir şey çıkıyor karşımıza. Ee, bunu nasıl yapacağız? Buraya işte boş boş alan vereceksiniz arkadaşlar. Mesela ben yirmi iki gigabayt vereceğim C diskine. E buradan e, sol yukarıda şey var, Apply tuşu var. Apply tuşu basın ve yes deyin. İşte gördüğünüz gibi oluyor. Ve bekleyin arkadaşlar. En son iki yüz seksen üç gigabayt boş. Şimdi bakalım. Tamam, iki yüz seksen dört gigabayt boş arkadaşlar. iki yüz seksen dört gigabayt boştu. Şimdi kaç oldu? üç yüz altı gigabayt boş olmuş arkadaşlar. İşte göz gibi. Ee, böyle kendinizi bulamam. <laughs> Neyse. Kendiniz arkadaşlar e, bu kadar gigabyte alan yapabilirsiniz. E, bu önceden kaçtı? yüz yetmiş altı idi. Şimdi ise arkadaşlar toplamda dört yüz altmış üç ve alt, ay, üç yüz altı gigabyte boş yer olmuştur. Eğer bunu yer almak istiyorsanız arkadaşlar P C deyin. Ay P C pardon arkadaşlar. Depoya basın. Extend deyin ve deponuz hangi, pardon şey hanginiz, e, C diski hangisi yüz büyük büyük yüz yetmiş dört diye onu ok diyeceğim. Öyle olacak arkadaşlar. Neyse, e, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar. Ve görüşürüz. Kanalıma abone ve like atmayı unutmayın.